Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yeni, yeni odamla beraber arkadaşlar karşınızdayım. Bugün yeni bir oda turu çekeceğim arkadaşlar. Kapımdan başlamak istiyorum. İlk öncelikle böyle bir giriş kapım var. Şunu herkes bilir, bunu da herkes bilir. Burada böyle e, astığım birkaç çantalar var. Bu taraftan mı gidelim, bu taraftan mı? Bence biz bu taraftan. Burada kardeşimin bir dolabı var. Kardeşim erkek değil. Bir mavi, bir pembeli. Yarı pembe, yarı mavi. Burada da Eymen'le, yani benim kardeşimle bir fotoğrafım daha var. Burada benim şapkam var ve pis olan bir Barbie. <laughs> Yani pis derken onu ben o, o hale çevirmişim küçükken. O yüzden öyle duruyor. Bu tarafa doğru gelirsek burada benim dolabım var arkadaşlar. Hatta içini gösterebilirim çünkü müsait. Şu şekil. Burada da böyle bir şey. Burada şu şekil. Burada da bu şekil bir şey var. Şöyle göstereyim. Burada da yine kardeşim, kardeşim Meleğin kıyafetleri var. Burada bu şekil. Bu tarafa doğru gelince arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yine odamın şekli değişti. <laughs> Burada da arkadaşlar çalışma masam var. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Bunu A yüz birde otuz liraya bulabilirsiniz. Böyle içine kitaplarımı dizdim. Çalışma masam bu şekil. <laughs> Şu kağıdı unuttum atmayı. Burada bu şekil. Yine aynı, değişmedi. Burada bir kaykayım var. Bunun içinde şöyle lastik veya lastik olmayan böyle çıtçılı tokalar falan. Burada ses hoparlör var yani. Diyorlardı buna ya, hoparlör diyelim biz. Burada bakım ürünlerim ve şöyle gördüğünüz gibi parfümlerim, rujlarım, lip balmlarım, lip glosslarım, her şeyim burada. Şurada da kardeşimin bebek çantası var. Bu tarafa doğru geldiğimizde burada benim yine yatağım sizi karşılıyor. Yatağımın yerini değiştirmedim. Şöyle yani değiştirmedik. Böyle bir sev <laughs> sevgili diyecektim. Böyle bir tane yastığım var. Bu arada bu annemin yastığı, bu e, benim yastığım. Bunu elli liraya almıştık Volkswagen'den, yok Pembiş'ten. Bu zaten annemlerin dediğim gibi, annemler babamın. Burada bu şekil. Bunu bayağıdır, yani bayağıdır demeyeyim de birkaç gün oldu yapalı. Böyle resimli bir şey var ve tabii ki bu sürekli çıkıyor, artık bıktım. Burası boş. Buraya hiçbir şey almayı veya yapmayı düşünmüyorum. Aslında şunu almayı düşündüm ama üstü biraz çirkin durabilir. Yani bence zaten odam yeterince dolu. Ben bu iki dolabı buraya almayı düşündüm ama biraz değişik durabilirdi. Burada saat var. Bu saatin pili bitik. Her videoda demeyin niye saat beş diye.
Burada böyle bir tablom daha var. Bu tablo zaten meşhur. on beş liraya almıştık bu tablomu. Yerde böyle bir halı. Halı değiştire, halıyı değiştirebilirim arkadaşlar. Değiştirebilirim değil, zaten değiştireceğim. Yani belki değiştirebilirim. Yeni halı bakıyoruz. Böyle yıldızlı olanlardan. Böyle <laughs> kardeşimin sesi o. Böyle kanepenin yanında, yani kanepenin yerinde değiştirmedik. Ayna da bu şekilde yine orada. Kısacası odam bu şekilde gerçekten. Bence ben odamdan, odamdan gayet memnunum. <sighs> Yani bence gerçekten ben gayet memnunum ama dediğim gibi bura içimi biraz daraltıyor, sıkıyor gibi. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir boş yani burası. Belki oraya yani ne bileyim bu iki dolabı koyabilirim. Zaten bir tek koyabileceğim, hatta koyabileceğim bir tek o var. Aslında bu dolabı da buraya alabilirim ama halı var. Yani halıya takılır, düşer diye korkuyorum. Yoksa bu çok hafif. Odanın değişimini Allah çarpsın ki ben yaptım gerçekten. Çalışma masası buradaydı. Zaten biraz önceki, yani bir önceki videolardan görebilirsiniz. Bura böyle bayağı bir değişikti. Ben düzen, düzen, düzenledim arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım bir an. O zaman görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer yine bir değişiklik falan yaparsam yine görürsünüz bir sonraki oda turunda zaten. Eğer değişiklik yaparsam da bu iki dolabı değil, bu kendi benim kıyafet dolabımı buraya alabilirim. Ama çok saçma durur ve bura biraz kalabalık olur. Yani kalabalık derken duvar kalabalık görünebilir. Çalışma masasına alacağım, alayım diyeceğim. O işler bana göre değil yani. Ben sadece buradan bu tarafa ittim. Buradan bu tarafa, buradan bu tarafa, buradan bu tarafa. Ben onları yapabiliyorum. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya falan alamıyorum yani. O yüzden söyleyeyim. Yoksa buraya çalışma masası güzel olurdu. Ama zaten benim önceden çalışma masam buradaydı arkadaşlar zaten. Kanepem bu şekilde duruyordu. Yatağım bu şekilde duruyordu burada. Çalışma masası dediğim gibi oradaydı. Dolabım da nerede duruyordu? Şu an eski odamı hatırlamaya çalışıyorum. Dolabım da galiba burada mı duruyordu? Evet, dolabım da tam burada duruyordu ama burada cam vardı. Burada durmaz. Burada duruyordu kesin. Yani burada duruyordu diye hatırlıyorum. <sighs> Odam gerçekten yani bayağı bir değiştirdik odamın şeklini. Sadece bugün değil. Ben zaten böyle her zaman, hemen hemen her zaman arkadaşlar, çoğu zaman odamın şeklini falan değiştiriyorum. Hem hoşuma gidiyor hem de farklı bir ortamda ders çalışmak, farklı bir ortamda yatıp kalkmak gerçekten bana huzur veriyor ve güzel bir şey yani. Güzel bir his gerçekten.
Bunun fiyatını soran arkadaşlar otuz lira. A yüz birden dediğim gibi bunu bulabilirsiniz. Burada Happy yazıyor. Beyazı falan da var. Ben beyazını alsa mıydım almasa mıydım bilmiyorum ama belki yakında değiştirebilirim bunu da. Burada bu şekilde zaten gördünüz. O zaman ben görüşmek üzere diyeyim. Odam bu kadar. Yani iki dakikada tanıttım. Eğer detaylı istiyorsanız detaylı arkadaşlar çekmecelerini ve dolapların içini göstereceğim. Buraları da göstereceğim. Buradaki çekmecelerin falan içlerini göstereceğim. Buradaki çekmeceleri açacağım. Eğer detaylı istiyorsanız herhangi bir, bir videonun altına, yani mesela benim çok eski bayağı bir izlenen e, önceden kalem düzenleme videom vardı. Onun altına yorum yapabilirsiniz detaylı gelsin mi gelmesin mi diye. Gelsin istiyorsanız dediğim gibi çekmecelerin falan içini göstereceğim sizlere. Dolabımın içini göstereceğim sizlere, kendi dolabımın içini. Yani detaylı bu şekilde oluyor. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takip etmeyi diyecektim. Bana abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bakın eğer bunları unutursanız çok kötü olur. Daha hiç video atmam zaten. Bir ara ben kanalımı bıraktım zaten arkadaşlar. Sinir oldum. Telefonumda baya bir yer kaplıyordu. Kaplayan oyunlar vardı. Pinterest vardı. Pinterest hesabı açmıştım. O yüzden Pinterest silemiyordum. En sonunda Pinterest hesabım da gitti. Pinterest de gitti yani. O yüzden en sonunda tekrardan kanalıma geri devam etmek zorunda kaldım. Yani amacım sizlere bırakmak ve sizin bana abone olmadığınız için kesinlikle değil. Öyle düşünmeyin. Ama siz yine de abone olun, yoksa ben yine kanalı bırakır kaçarım ha. Bay bay. Aslında onu ben yapmıyorum. Telefon yapıyor.